Sevgili seyirciler, Miraç Kandili nedeniyle İnegöl Belediyesi tarafından Huzur Mahallesi'nde Yukarı Cami'de yatsı namazına mütakip vatandaşlara helva dağıtıldı.
Miraç Kandili olması nedeniyle Huzur Mahallesi Yukarı Camii'de yatsı namazına mütakip Huzur Mahallesi sakinlerine 1500 kişilik helva dağıtıldı.
Sen teşvik etmesen gelmiyorlar ya. Mahalle kalk yani.
Konuyla ilgili açıklama yapan Belediye Başkan Yardımcısı Yusuf Şen, belediye olarak kandillerde 14 mahalledeki çeşitli camilerde vatandaşlarla bir araya geldiklerini belirterek Huzur Mahallesi sakinlerinin kandilini kutladı.
Böyle toplu oturuyoruz. Birkaç cümle bir laf edelim dedik. Öncelikle hepinizin mübarek Miraç Kandilini tebrik ediyorum. Belediye Başkanımız Sayın Ali Nur Aktaş İnegöl dışında olduğu için maalesef bu programa iştirak edemedi. Ama onun kandil tebriklerini ve selamlarını da sunmak istiyorum. Biz biliyorsunuz her kandilde artık 14 tane mahallemiz var biliyorsunuz. Bu mahallelerden herhangi bir mahallede, herhangi bir camide kandil programı yapıyoruz. Bu herhangi bir mahalle gibi bu akşam da buraya geldik. Helva yapıyoruz. Artık geleneksel hale geldi. Hep beraber afiyetle bunu yiyoruz. Kaynaşıyoruz, dertleşiyoruz, muhabbet yapıyoruz. Bu akşamki amacımız da bu. Ama ben gelmişken, sizleri de böyle toplu bir şekilde görmüşken hepinize bir teşekkür etmeden geçemeyeceğim. Ben hem belediyemiz adına hem partimiz adına hepinize ayrı ayrı teşekkür etmek istiyorum. Yakın zamanda biliyorsunuz bir genel seçim oldu. Bu genel seçimlerde de Huzur Mahallesi olarak partimize çok güzel bir destek verdiniz. Teveccüh buyurdunuz. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. İnşallah partimiz bu oyların şeyi altında kalmaz diyorum. İnşallah bunun hakkını verir. Hep beraber göreceğiz. Bunun için elimizden geleni yapacağız. Ben tekrar bu vesileyle teşekkür etmek istedim. Hepinizin kandillerini ayrı ayrı tebrik ediyorum. Sevdiklerinizle daha nice kandillere ulaşın inşallah diyorum. Hepinize hayırlı akşamlar, saygılar sunuyorum.